Trabzon hurması kurusunu sevmeyen yoktur herhalde. Oldukça da lezzetli. Öncelikle kabuklarını bir güzel soyalım. Hafif sarıya çalan yeşil sarı arasında yapıyoruz. İlk düğümümüzü normal sıradan basit düğüm yapıyoruz. Ondan sonra birbirine değmeyecek şekilde zincir atar gibi bir düğüm yapacağız. Ama birbirine değmiyor. Önce ikiye katlayalım. Sonra içerisinden geçirelim. Ve bunu da sapına takıyoruz. Aynen bu şekilde. İki taraftan da çektiğimiz zaman zincir düğümümüz hazır hale geliyor. Birazcık da sıkı bir şekilde çekelim. Burada amaç birbirine kesinlikle değmemesi. İpimize bu şekilde altışarlı yedişerli soymuş olduğumuz Trabzon hurmalarını dizelim ve bunu sıcak suyun içine batıralım. Sıcak suda yaklaşık olarak yarım dakika beklesin, çıkartalım. Her bir ip serisini bu şekilde yaptıktan sonra birbirine değmeyecek şekilde asalım. Yaklaşık olarak yirmi bir günde hazır hale geliyor. Afiyet olsun.